Kayseriolay.com, Kayseri'nin haber merkezi.
Geçelim isterseniz. Rehabilitasyon merkezi ile ilgili konuyu bilmeyen izleyicilerimiz için de bahsedelim. İncesu yolu üzerinde eski Fen Lisesi, daha sonra Spor Lisesi olarak kullanılan 200 bin metrekarelik alanın tamamı. Doğru mudur?
Tamamı değil. Toplamda 201 dönümdü biliyorsunuz.
Hı hı.
Hatta ben göreve geldiğimde ilk canlı yayın programını yine sizlerle yapmıştık.
Evet.
Orada projeyi heyecanla anlatmıştık neler olacağını. O günden bugüne yaklaşık bir yıl geçti. Biz 18 Ağustos tarihinde temelini attık buranın. Heyecanımızda hiçbir değişiklik yok. Fakat projemiz çok ciddi değişikliklere uğradı.
Öyle mi? Biz o detaylarını bilmiyoruz mesela.
Yaklaşık 2000 metreye yakın daha büyüttük inşaatımızı.
201 binden arazi 201 bin metrekarenin tamamı mı tahsis edildi?
Yok yok, arazi değil, inşaat. 201 bin metrenin başta 100 bin metresi bize tahsis edilmişti.
Ha, şey için, rehabilitasyon merkezi için 100 bini, diğerleri de herhalde
Hı hı. Daha sonrası zamanla olacaktı. Fakat bu sürede şöyle bir gelişme oldu. Hatta milletvekilimiz Sayın Şaban Çopuroğlu bunu ilk duyurmuştu. Sağlık Bakanlığı hem AMATEM'e bağlı hem de bu psikolojik hastanemizin ruh ve sinir hastalıkları hastanemizin yeni bir yapı için yer aranıyordu.
psikiyatri hastanesi var. Hı.
Bizim de burada böyle büyük bir arazimizin olduğunu öğrenince diğer kısmını Sağlık Bakanlığı bu amaçla tahsis etmek istedi.
Yani Amatem de oraya geliyor, doğru mudur?
Amatem de oraya gelecek. Amatem'in ek hizmet binası gibi. Amatem ve ruh ve sinir hastalıkları. Üstelik Sağlık Bakanlığımıza bağlı Bahar Evi evleri projesi var. O da dahil olacak.
Bahar evleri sanki alakasız bir bağlantı gibi.
Yine bağımlılarla alakalı bir Bahar Evi projesi.
Yani bağımlı, yaşlı bağımlılar için.
Yaşlı bağımlılar, yani bir sosyal bağımlılara dönük sosyal bir tesis diyebiliyorum ben.
Hı. Evet.
Sağlık İl Müdürümüzle de o zaman görüştük. Yani biz Sayın Valimizle de görüştük. Bizim için bir sakıncası olmayacağı. Çünkü biz zaten sosyal donatılarla yapacaktık. Hatta o birleşen noktalarda ortak kullanılabilecek tesislerin de yapımı bizim de açıkçası yükümüzü biraz hafifletir diye böyle bir çalışma başlatıldı. Geri kalan 100 bin metrelik kısmını da Sağlık Bakanlığı hizmete sokacak, o şekilde planlayacak. Ama bizim projemizde vaziyet planı olarak bir değişiklik olmadı. Yine tesislerimiz 100 dönüm içerisinde tekrar planlandı.
Yine ikinci hastanemizin yeri 100 bin metremizin içerisinde mevcut. Biliyorsunuz başta iki hastane yapacağız diye girmiştik.
Evet.
Birini inşallah bitiriyoruz. Diğerine de Allah büyük inşallah açılışına falan bir şekilde bir vesileyle Cumhurbaşkanımızı getirebilirsek diyorum. Orada inşallah onun sözünü de Sayın Cumhurbaşkanımız üstlenir diye umut ediyorum yani.
Üstlenir, üstlenir. Üstlenir. Kayseri'de bir holdingin üstüne yıkarlar, yine devam edilir.
Aynen, aynen öyle İnşallah.
Allah izin verirse olur o iş.
Son turda sanki bir eksik kaldı diyordu Vali Bey. Hayırseverlere yine bir başvuracağız diyordu. O sorun halloldu mu? Yoksa buradan izleyicilerimize de çağrıda bulunalım.
Şöyle tabii ki.
Burası camiden, sağlık ocağından, okuldan belki daha hayırlı, memleketin gençlerini kurtaracak bir proje. Ola ki duyan ve yardım etmek isteyenler olur. O süreci de aktaralım.
Şimdi programdan önce de siz davet ettiğinizde aynı şeyi söylemiştim. Şu an biraz seçim süreci, hep derbi maçları izliyor gibi izliyoruz sizin yayınları.
Evet.
Estağfurullah.
Biz tabiri caizse bu süreçte biraz Anadolu Kulübü gibiyiz ama biz Anadolu Kulübü'nün gerçekten altyapıya önem veren bir tarafıyız. Ramazan ayı içerisindeyiz. Bir hayır kurumu, bir hayır STK'sı değiliz belki ama gerçekten yaptığımız işleri ileriye dönük şehrimize çok hayırlı olacağına inanıyoruz. Bunun heyecanı içerisindeyiz. Rehabilitasyon merkezimizle gittiğimizde geldiğimizde özellikle Sayın Valimizle öyle bir dertleniyoruz ki bazen bakıyoruz böyle yıllar geçecek. Yani inşallah bunlar olmaz. Ama şu an bulunduğumuz durumdaki sıkıntıları gördüğümüzde inşallah 10 yıl sonra, 15 yıl sonra ya adamlar ta o zamandan görmüşler, şöyle bir tesisi şehre kazandırmışlar diye bir dua alırız diye umut ediyoruz.
İnşallah bina kimsesizlikten çürür.
İnşallah. İnşallah oturup ne olarak değerlendiririz burayı, başka bir amaçla değerlendirelim diye derdine düşünülür.
Evet, böyle bir sorun kalmadı diye, değil mi?
Ama maalesef hani gidişat gerçekten bu tip şeylere ihtiyaç duyulacağını gösteriyor. Sürecin konuşmanın başına gelecek olursak rehabilitasyon merkezimizde proje değişiklikleri yaptık demiştim. Gerçekten arka planda çok ciddi bir danışman hocalarımız var. Bizim müşavirlik firmamızın. Biz bir yapı inşa etmiyoruz. Biz bir sistem inşa ediyoruz orada. En ufak detaylara kadar hala geliştirdikleri teknikleri uygulayabileceğimiz Yeşilay modeli olarak.
Yeşilay modeli diyebileceğimiz bir model değil mi?
Çünkü biz Kayseri Türkiye'de 3. rehabilitasyon merkezi ama bu kapsamda ilk olacak. Bunu Yeşilay'da fırsata çevirdi. Bunu daha kapsamlı, daha sistematik bir şekle getirmek için. Bu biraz müteahhitimizi, inşaatın yapım işini biraz sekteye uğrattı tabii proje değişiklikleri ama sonuçta daha doğru bir şey çıkması için gayret gösteriyoruz.
Evet.
Rehabilitasyon merkezimizin başında temel atarken de söylemiştik. Türkiye'de ilk sivil toplum, kamu ve hayırsever işbirliğiyle yapılan ilk proje demiştik. Bunu böyle keyifle gururlana gururlana söylüyorduk da zorluklarını işin içine girince gördük. Kamu kurumları, sivil toplum örgütü, her birinin kendi iç mevzuatları ister istemez yapımla ilgili ciddi organizasyon olmuyor.
Evet. Yani belediye kepçeyi göndersin, temizlesin değil iş. <laughs> Yani
Olmuyor. Ciddi organizasyonlar gerektiriyor. Bu bizi yoruyor zaten. Buna çok emek veriyoruz bu organizasyona. Ama inşallah tabii hayırseverlerimizin desteğine de hala ihtiyacımız var. Sağ olsunlar hiç yalnız bırakmadılar. Kimin kapısını çalsak seve seve bir istediysek iki verdiler. Yine ihtiyaç olursa mutlaka arayın diye döndüler. Yani şehrimizde bir memnuniyet var. Şehir bu projeyi sahiplendi. Belediyelerimiz sahiplendi. Geçtiğimiz haftalarda ek protokolümüzle merkez ilçelerimizi de projenin içine dahil ettik. Şu an Melikgazi, Kocasinan, Talas, Hacılar ve İncesu belediyelerimiz de yapımına destek veren bir organizasyonun içine girdiler. Allah herkesten razı olsun. İnşallah şehrimiz adına çok güzel, doğru bir proje olacağı kanaatindeyiz rehabilitasyon merkezinin.
Ne zaman hedeflenen açılış, kafanızdaki <laughs> tarih vardır muhakkak, şuna hedef koyduk diye Vali Bey'le birlikte.
Biz hedef koyuyoruz da Sayın Valim hep öne çekiyor. Devamlı öne çekiyor. <laughs>
En son çekilen tarih
En son geçen yıl başladığımızda önümüzdeki yıl sonuna bitireceğiz demiştik. Bir ara böyle oturup sohbet ortamında tamam mı Ağustos'a bitiriyoruz mu dedi.
2024'ün sonuna.
Bitiririz inşallah Sayın Valim dedik. Bir iki ay önce de Haziran'a bitirin burayı dedi. Kapıyı kapattı gitti inşaattan giderken. Ya şaka mı yaptı, ciddi mi söylüyor, ne oldu falan dedik. Vallahi gayet de ciddi. Haziran olmasa da Temmuz ayına inşallah.
Öyle mi?
Yani şu an organizasyonumuzla alakalı bir sıkıntı yok.
İnşaatın tamamı bitmiş olacak.
Allah'tan bir mani gelmezse. Bir de şöyle bir yol da izledik.
Müteahhit firmamızı da onur edelim buradan.
Şimdi
Değil mi?
müteahhit firmamız, gerçekten ben müteahhit firma da demek istemiyorum.
Allah razı olsun o da.
Yani müteahhit firma deyince işin ticari bir boyutu gibi.
Evet ya. Ama işi üstlenmiş vaziyette.
Yeşilay'ın inşaat birimi deseniz yeri.
Kürşat Bey gerçekten yani bir Yeşilay gönüllüsü gibi, Yeşilay Yönetim Kurulu üyesiymiş gibi o işin başında duran, kendine böyle bir görev atletmiş.
Yeşilay'ın inşaat birimi. Yani. Evet.
İnanın bütün menfaatlerimizi gözeten, bir kuruşumuzun dahi ziyan olmaması için çok ciddi çaba sarf eden bir insan.
Allah razı olsun.
Kürşat Bey'e de buradan selamlarımı, sevgilerimi.
Kürşat soy ismi Taş Navruz.
Kürşat Navruz. Sağ olsun hem Kürşat Bey hem kendi ekibi hem orada çalışanlarımız. Ya belki Sayın Valimiz paylaşmıştı, sosyal medyada dikkatinizi çekmiştir. Bir bağış aldık biz bundan 2-3 hafta önce.
Tamam.
Rakam da söyleyeyim, 12.500 lira abi.
TL.
12.500 TL. Valiliğe gelmiş bir amca, şu demiş rehabilitasyon merkezine bağış diye bırakmış gitmiş.
Allah razı olsun.
Normalde öyle bir bağış da almıyoruz elden. Vali Bey'e de söyleyince ya gitti mi burada mı getirin demiş. Amca girmiş, sohbet etmişler. Kimsin, nesin, neysin, nedir, ne değildir. Amca bizim rehabilitasyon merkezi inşaatına malzeme taşıyan firmalardan bir tanesinin kamyonun şoförü.
Allah Allah.
Oraya gelirken giderken ya buraya ne yapılıyor? Ya işte uyuşturucu rehabilitasyon merkezi yapılacak. Hayırseverler yaptırıyor falan deyince amcamız çok böyle memnun olmuş. Ne güzel. O arada anneyi kaybetmiş. Annesinden 5.000 lira para kalmış hesabından, kardeşlerine bölüşmüşler. Onun üstüne 7.500 lira da kendi koymuş, getirmiş valiliğe teslim etmiş.
Allah kabul etsin inşallah.
Allah kabul etsin.
Sayın Valimiz paylaştı.
Bu milletin sırtı yere gelmez.
Biz inşallah ben de bir iftar sonrası evinde ziyarete gideceğim amcamızı. Yani bura böyle sahiplenilen bir yer.
Dolayısıyla bağış yapmak isteyenler valiliğe değil Yeşilay'a mı gitmesi gerekiyor?
Valla size bile gelebilirler. Nasıl olsa bize yönlendireceksiniz.
Yani sonuçta Yeşilay'ı bulurlar.
Yeter ki niyetleri de alsınlar. Bu projenin içerisinde biz de olalım desinler.
Evet.
Bize bir şekilde zaten ulaşırlar. Sosyal medyadan ulaşanlar var. Şubemizi direkt arayıp para yatıracaktım, nereye yatıracağım diye arayanlar var. Ne isim, ne cisim, ne bir işin reklamı.
Evet.
Hiçbir şekilde şeysi yok. Tabii ki sanayicilerimizin büyük bağışları oluyor. Allah onlardan razı olsun. Onlar çok ciddi sorunlar çözüyor ama bu tip bağışlar da işin bereketi olduğuna inanıyorum. Bu da bizi ayrı bir mutlu, memnun ediyor. Allah herkesten razı olsun.
İnşallah. Yani dolayısıyla Haziran, Temmuz gibi Yeşilay burada hasta kabul etmeye başlayacak değil mi? İnşaat bitiyor değil.
Şöyle, biz inşaatımızı bitireceğiz.
Çünkü ikisi başka şeyler.
Burada bir eğitim süreci olacak. Sonuçta 100 kişiye yakın istihdam olacak bu projede. Ve biz
Yani Yeşilay orada mesaiye başlıyor mu? Eğitimlere başlıyor mu?
Yeşilay orada mesaiye başlayacak. Biz zaten ilk protokol imzalanırken sizler de oradaydınız. Sayın Valimiz özellikle istihdam sürecinin Kayseri'den yapılmasıyla ilgili protokole not düştü. Yani burada 100 kişilik bir istihdam da Kayseri'ye böyle bir destek de olacak. 100 kişinin istihdam edileceği bir proje olacak. İşte bu inşaat yapımıyla böyle birlikte Yeşilay Genel Merkez'de eğitim süreçlerine başlayacak. Orada istihdam olacak personellerin eğitimi. Ama 2025 yılına kalmadan inşallah 2024 yılında ilk danışan kabullerimizi almaya başlayacağız Allah izin verirse.
İnşallah.
Kayseriolay.com, Kayseri'nin haber merkezi.